Merhaba. 16 Şubat 2024 günlük gökyüzü yorumu ile karşınızdayım. Ay bugün iki farklı burca geçiş gerçekleştirecek. Önce Ay Boğa burcundaki seyrini tamamlayacak. Sonra dinlenmek üzere saat 18 ve 22.39 arasında boşlukta kalacak ve sonrasında da İkizler burcuna geçecek. Yani bugün oldukça inişli ve çıkışlı bir ruh hali içerisinde olacağımızı söyleyebilirim. Öncelikle 16 Şubat'ta Merkür ve Ay arasında bir kare açı gerçekleşecek. Merkür Ay karelerinde Merkür ile ilgili konuların daha ön planda olacağı, daha mantıklı yönümüzün ön plana çıkacağı bir güne geçiş yapacakmışız gibi görünüyor. Şimdi Merkür Kova burcundayken doğruluk, dürüstlük, eşitlik, hak, adalet gibi konuları ön plana çıkaracak ve bu da bizim aile yaşantımız, duygusal yaşantımız ya da mutlu olduğumuz konularla ilgili daha mantıksal yaklaşmamızı sağlayacak bir takım süreçlerin doğmasına sebebiyet verecek. Ay Boğa burcundayken daha kendi alanımıza kalmak, daha kendi beslenmemize odaklanmak, daha kendi sevgi anlayışımıza olmakken Merkür Kova burcunda daha evrensel, daha eşitlikçi, daha iki tarafı da düşünen bir düşünce tarzını ortaya çıkarmaktadır. Biliyoruz ki Merkür Boğa burcunda biraz kalın ve kenarda düşünür, sabit ve stratejik bir düşünce yapısı vardır. Ama Merkür Kova'da daha geniş, daha zihinsel, daha aktif bir düşünce gücüne sahiptir. Dolayısıyla yaşanılacak olan bu Merkür Ay karesinde ilişkiler ve duygularla ilgili önemli bir farkındalık, farklılaşma ve genişleme vurgusunu hissedebileceğimiz bir güne giriş yapacağız. Yani duygusal yönümüzden ziyade daha mantıksal yönümüzün ağır basacağı ve bunu ortaya koyabilmek adına da bir enerji sarf edebileceğimiz bir döngüye işaret ediyor. Tabii Ay Boğa burcundayken Venüs'ün de 29 derecede ve Oğlak burcunda olması bu eşitlikçi söylemlerin, bu farklı, bu zihinsel, bu herkes için aynı olması gereken duygu ya da düşünce kalıplarının getirmiş olduğu bir stres ve sıkıntı durumu da söz konusu olabilir. Çünkü Venüs'ün 29 derecede olması hem ilişki anlamında hem de maddi değerler anlamında bize oldukça ne yapacaktır? Stresli bir duygu durumu içerisinde bırakacaktır. Eğer burada dediğimiz gibi eğer Ay Boğa geçişindeki süreci normal bir şekilde değerlendirebildiysek, yani ilişkilerimizi doğru besleyebildiysek, biz ilişkilerimizden doğru bir şekilde beslenebildiysek, gerekli yatırımları doğru yerlere kanalize edebildiysek, hani maddi değerler anlamında da bakabiliriz buna. Buradaki Venüs zaten bize ne yapacaktır? Satürn'ün de Balık burcunda olmasından ötürü muazzam güzel ilahi bir ödül gerçekleştirecektir. Ama burada öncelikli olarak evren bizden şunu algılamamızı istiyor. Mantıklı yaklaşımın neresinde duruyorsun? Senin için Sadece sen mi önemlisin yoksa başka insanların da bir önemi var mı? Bununla ilgili önemli bir muhakeme gerçekleştireceğiz. Bu arada eğer uğraştığınız böyle yazıdır, çizidir ve bir takım şeyleri somutlaştırma adına yaptığınız projelerde söz konusuysa Merkür Ay karesi burada çok fazla işinize yarayacaktır. Çünkü sizin daha fazla zekanızı ortaya koyan noktalarda duygusal anlamda, motivasyonel anlamda ya da mutlu olduğunuz alanlarla ilgili sizi ne yapacaktır? Daha da fazla ön plana çıkaracaktır. Ay Boğa burcundayken sanat, yemek, mimari konular, toprak ve çiftçilikle ilgili konularda da gene <clears throat> mantıksal, gene sistemi ilgilendiren konularla ilgili konuşmalar yapmakta oldukça olası gibi görünüyor. Yani burada alacağımız hem aile içerisindeki koşullarımızı etkileyecek, hem duygusal koşullarımızı etkileyecek, hem para ve değer algılarımızı bir şekilde etkileyecek olan bir takım kararlarla karşı karşıya kalacağız. Bu kararları alabilmek adına göstereceğimiz mücadelelerimiz olacak ve sonrasında da bu aşamadan sonra da tabii bunlar duygusal düzeyde de yaşanabilecek olan konular. Sonrasında da Ay Uranüs'le kavuşup artık tamamen farklılaşma ve eskisi gibi olmama, eski halden uzaklaşma gibi bir vurguyu getirecek. Yani bugün ilişki ve değer üretme noktasında artık farklılaşıyoruz. Zaten Venüs'ün de Plüton'la artık kavuşum haline geçmesiyle beraber evren de sanki bizden ne yapmamızı istiyor? Bu şekilde düşünmemizi istiyor. Yani bizim sevgiye, aşka, değer algısına, ilişki algısına olan bakış açımızın artık çok da kalıplarla alakadar olmaması gerektiğini aslında anlatan ve bizi mecburi değişimlere tabi tutan bir Şubat ayı sürecinden geçiyoruz. Sonrasında bu ay Uranüs türbülansından sonra, yani artık duygularımız böyle çamaşır makinesi içerisinde sürekli dönen böyle çamaşırlar gibi olduktan sonra Ay artık Güneş'le kare açı yapmaya doğru gidiyor. Yani burada gene duygular ve düşünceler, yani o mantıklı taraf mı yoksa benim kendi ailemi korumamla ilgili olan, kendi düzenimi korumamla ilgili olan konular mı? Ya da kadın erkek figürleri arasındaki ilişkilerin değerlendirilmesi mi? Ya da duygularım ve düşüncelerim mi? Ya da kendi isteklerim ve duygusal tarafım mı? Duygusal hayatım mı? Ya da çünkü biliyoruz ki Güneş kariyerle ilgilidir. Ay da bizim duygusal yönümüzdür. Belki de bununla ilgili vermemiz gereken mantıksal bir karar var. Bir yere tayin olacağız. Hayat bizi bir X şehrine götürüyor ama duygularımız, çocuklarımız, yaşadığımız yer, bulunduğumuz yer, bununla ilgili mesela bir çatışmalı bir süreç dahi olabilir. Ve en nihayetinde burada artık verilmesi gereken ve temellendirilmesi gereken bir mücadeleci ve yorucu bir sürece başlayacağımızı söyleyebilirim. Yani burada alacağımız kararlar hem ekonomimiz anlamında hem bir takım şeyleri sistemleştirmek anlamında hem geleceğe odaklı olarak hareket edebilmek adına bir ne yapmakta aslında önem arz etmekte. Tabii hafta 14 Şubat haftası olmuş olduğu için eğer bir ilişkiye başladıysanız sizin açınızdan bu ilişkinin ne kadar doğru olup olmadığını ölçmeye çalıştığınız bir gün de olabilir. Ya da bir ilişkiyi eğer bitirdiyseniz bu ilişkiyi bitirmekle ne kadar doğru bir karar alıp almadığınızı ölçmeye çalıştığınız bir süreçte olabilir. Ya da bir kişiye bir teklif götürmüşseniz bu teklif nedeniyle de red cevabı aldıysanız burada yaşayacağınız duygusal değişim ve dönüşüm, farklılaşma aslında sizi yeni bir ilişki bakış açısı ve ruhsal, duygusal bir noktaya doğru ne yapacak? Taşıyacak anlamına gelmekte. Yani önemli bir gün aslında 16 Şubat. Bir mantıksal bir karar verme süreci diyebiliriz. Sonrasında ayın ilerleyişine göre eğer hareket edersek Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Ay İkizler Burcu'nun artık yaşadığı bu kadar travmatik süreçten sonra konuşmak isteyecek. Yani Merkür Kova Ay Boğa karesindeki olan konular ve koşullar artık hava elementinde olmuş olduğu için Merkür'de ve dispozitörde Kova burcunda olmuş olduğu için daha rahat ve daha mantıklı bir şekilde ne yapacaktır? Kendini ifade şekli bulacaktır. Belki kardeşlerinizi burada aracı olarak kullanabilirsiniz. Belki yazı çizi yönlerinizi burada kullanabilirsiniz. Ya da hiç bu konuların olmadığını düşünürsek, yani basit ve sade bir şekilde düşünürsek, Ay İkizler Burcu'ndayken aslında çok da böyle duygusal iletişim kurmayacağımız, daha mantıksal iletişim kuracağımız, daha hiç kimseye böyle mavi boncuk dağıtmak istemeyeceğimiz ya da çok kişiye mavi boncuk dağıtıp ama hiçbiriyle de derin ilişkiler kurmak istemeyeceğimiz bir süreci ne yapabiliriz? Yaşayabiliriz. Tabii burada Ay ve Venüs arasında bir üçgen açı gerçekleşecek. 0 derecede gerçekleşecek. Yani bu ilişkiler zaten plütonik bir döngüden de geçeceği için hem değişen ve farklılaşan bakış açıları, değer algıları ve ilişkilerle ilgili artık duygularımız 2-0 derecedeki gezegenlerle ilgili bir yenilik ve bir heyecan enerjisi içerisinde olacak. Yani yeni bir oluşum olacak hayatımızda ve Ay ve Mars arasındaki gerçekleşecek olan üçgenle beraber bu yeni oluşum aslında bizi de bir takım heyecanlı bir serüvene doğru ne yapacak?
yolcu edecek. Yani biz bir karar vereceğiz. Çok net belli. 16 Şubat'ta tamam mı, devam mı? Beraber miyiz, değil miyiz? Ya da ben bu parayı bu şekilde mi kazanacağım ya da ben bu parayı şu şekilde mi kazanacağım? Ailemle ilgili ve işimle ilgili konu ve koşulları nasıl kendi hayatıma entegre edeceğim? Bu kararı verdikten sonra artık bununla ilgili yeni ekonomi planlamaları, yeni ilişki geliştirme anlayışı ve yeni bir mücadele döngüsü içerisinden geçeceğiz. Yalnız ilişkiler burada önemli bir kırılım yaşayacak. Yani atıyorum işte sizin gerçekten bulunduğunuz yerden başka bir yere gitme durumunuz varsa burada var olan ilişki düzeylerinin, yani ilişkilerinizin bir şekilde artık değişmesi, iletişim şekillerinin değişmesi gibi konular söz konusu olabilir. Yani bir farklılaşma günü olacak Cuma günü. Venüs de zaten Plüto ile burada kavuşum haline geçecek. Artık bizim hem para kazanma hem de ilişki kurma ağlarımızla ilgili artık hayatımızda işe yaramayan, bizi boğan ve sıkan konular ve koşullar <clears throat> Plüton tarafından ne yapacak? Değişecek ve dönüşecek. Bu arada çok böyle takıntılı <clears throat> bir ruh hali içerisinde de olabiliriz. Bu Venüs-Plüton kavuşumunda eğer haritanızda bir Venüs-Plüton karesi, Venüs-Plüton karşıtlığı gibi kombinasyonlar varsa, çok zor kombinasyonlardır bunlar. Eğer <clears throat> unutamadığınız bir aşkınız ya da kaybettiğiniz bir paranız varsa ve haritanızda da bu tarz kombinasyonlar söz konusuysa yarın bunların tetik etkisini, belki de bunlara olan bakış açılarınızın da değişme etkisini ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Yarın kadın ve erkek ilişkileri açısından oldukça bomba bir gün olduğunu düşünüyorum. Bakın burada naif Venüs'le hareketli Mars'ın arasında bir Hades, bir Alierona girmiş gibi onların ikisini ne yapmış? Ayırmış. Çünkü önce eril enerjiyi adım etmek istemiş Plüto kendi tarzıyla. Sonra da dişi enerjiyi kendi tarzıyla adım etmek isteyecek. Bir kalıba aslında kalıptan çıkarmak isteyecek ve bu dönüşümden sonra da yavaş yavaş bu kişisel gezegenler Plüton'un etkisinden çıkacak. Yani bir Aliye Rona tezgahından geçecekler kişisel gezegenler diyebiliriz. Bunun dışında <clears throat> bugünkü video biraz uzun olacak gibi görünüyor. Bir Kiron ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu gerçekleşiyor gökyüzünde yavaş yavaş. Bu da belki de bütün bu yaşadığımız, yani ilişki dönüşümleri, değer algıları ve maddi konularla ilgili yaşanan bütün bu sıkıntılı süreçler aslında bizi tamamen yeni bir geleceğe, kendi bireysel geleceklerimize hazırlama yolunda atılan adımlar olarak okunmalı, düşünülmeli.
Zor bir Şubat ayı olduğu hep söyleniliyordu. Gerçekten de öyle. Belki hepimiz sanki aynıymışız gibi hissediyor olabiliriz. Ama o içsel dönüşüm, yani o Plüton'un o karanlıktaki bizi aydınlatma sürecini aslında her birimiz hem zihinsel hem de fikirsel hem de ilişkilerimiz anlamında önemli ölçüde yaşıyoruz. Bugün önemli bir gün. Önemli bir karar verme süreci. Hakkımızda hayırlı olan şeyler gerçekleşsin. Eğer yeşil ışık yaktığınız bir ilişki varsa bunu değerlendiriyorsunuz. Eğer var olan bir düzeniniz varsa bu düzen değişimiyle ilgili neler yapabilirim bunu değerlendiriyorsunuz. Eğer kapattığınız bir ilişkiniz varsa iyi ki de kapatmışım deyip yeni bir döngüye adım atabilirsiniz. Ya da kapatmamalıymışım, bunu belki de dillendirmek gibi bir süreci yaşayabilirsiniz. Ama bence kapatma noktasında kalmanızda şu dönem büyük bir fayda var. Çünkü Mars ve Venüs arasında dediğimiz gibi Plüto durmakta. Yani koşullar hala çok sıcak değil. O yüzden yeni başlangıçlar için güzel bir aslında hayatınızı planlama ve programlama adına da özel bir gün olduğunu da söyleyebilirim. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Uzun bir video oldu. Umuyorum sıkılmadan dinlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hak eden insanlarla beraber ruhumuzu, kalbimizi, dünyamızı, kazancımızı, nefesimizi hak edebilecek insanlarla beraber ve doğru kazanç yöntemleriyle beraber yaşamayı dilerim. Hepimiz için bu tarz güzellikler bizi bulsun. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.